Türkiye'nin yüz yirmi tonu altını yurt dışındayken iki bin on yedi on sekizden sonra Türkiye'ye getirmiştir. Şu an Türkiye'nin tüm altınları Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndadır.
Bu hükümetin yaptığı başarılı bir iş var. Bunu kimse söylemiyor. iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılmadan birkaç ay evvel Türkiye'nin yurt dışındaki olan bütün altınları taşınmıştı Türkiye'ye. Hatırlıyor musunuz? Trump sürekli papaz için konuşuyordu. Onların nedeni o paraların taşındığını fark ettikten sonra oldu.
yüz yirmi ton olan altın bugün yedi yüz yirmi tondur. O günkü Sayın Berat Albayrak döneminde çok önemli bir şey yapılıyor. Cevherden altın üretimini T L olarak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası rezervlerine alıyor.
Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin bütün altın rezervleri Türkiye'de. Hiçbir tane altını yurt dışında değil. Altın rezervimizde, nakit rezervimizde, bütün rezervlerimizde, yerlerini söylemeyeyim ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Büyükşehir'in topraklarında. <laughs>